Türkiye, uluslararası suç örgütleri için hep tehlikeli olmaktadır. Ve bu tehlikenin bir an önce bertaraf edilmesi gerekmektedir. Eğer bu başarılamazsa Türkiye dünyaya adaleti getirecek ve dünyanın tüm ülkeleri bu adaletle varlığını sürdüreceklerdir. Adaleti sağlayanların cesur ve kararlı tavırları ile suç her zaman karşılığını bulacaktır. Sen Adana alemini bilemezsin. Adana aleminin raconu farklı.
Ben Adana'ya racona uymaya değil, racon kesmeye geldim.
Burada racon keseyim derken kafa kesilir Arap.
Sakın ola ki ayağıma takılma, gözüm!
Yazık, gençmiş de.
Acımak yok şerefsizlere. Ne zamandan beri şerefi olmayanlar şerefi ağzına alır oldu lan, yavşak!
Söz bitti lan. Bundan sonra silahlar konuşacak.
Dur, teslim ol. Dur, dur, teslim ol. Kaçamazsın.
Yakalayın onu.
Dikkat edin. Araçta parmak izi olabilir.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk evlat. Bizim işin Türkiye en büyük tehlike. Onların bu kararlılığının sınırı yoksa
Bizim de yok.
Senin vurulacağın söylentileri var.
Demek ki doğru iş yapıyorum.
Senin umursamayacağını biliyordum. Ama konu bu kadar basit değil.
Adana'da mafyanın, uyuşturucunun, her türlü pisliğin kökünü kazıyacağım. Bu benimle mafya bozuntularının arasında.
Ben de senden bir söz istiyorum. Benim tesbihimi bana bıraktırma. Benim tövbemi bozdurma babacan.
Fransız hükümetini kuran ya da yıkan güç yine ben. Burada Adana'da bir evde fare gibi delikte mi saklanacağım? Polis benimle bağlantısını çözemeyecek mi? Neredeyse polis beni enseleyecek. Şafak mıdır nedir? Ya tayinini çıkarttır ya da öldürün onu.
Ez rebenem, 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 rebenem. Wez rebenekî dilşewitî jî ve hatî rebenem. Ez rebenem, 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 rebenem. Wez rebena dil xerîbim. Hay delala ya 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 delala ya delala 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 delala.